Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sticker. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sticker yapacağız. O zaman yapmaya başlayalım. Şuradan böyle bir keseceğiz. O zaman ben kesip geliyorum. Evet. Küçük böyle bir tane kestim. Bu stickerların arkadaşlar koyma yeri olacak. Şimdi biz bunu için bant. Gece bir yere koyamadığım için cidden çok zorlanıyorum. Bir deneyeyim şuraya. Bakayım nasıl oluyor. Güzel oluyormuş. Şimdi o zaman ben bunu biraz çok ses çıktım. Bunu böyle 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 yapıştırıyoruz. Geliyorum ben. 3, 2, 1. Huu, evet. Ben geldim. Biraz süre az olduğu için. Şimdi bunu kullanmayın bu arada. Ben büyük olduğum için kullanıyorum. Böyle bir tane oldum. Buraya yapıştırdım. Hatta şöyle göstereyim hatta. Telefon şey çıkıyor. Böyle. Şimdi yine şuradan yine bu aynı bunun boyutunda kadar yine keselim. 3, 2, 1. Boom! Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir tane kestim. Tabii şimdi sizlerle birlikte çizemeyeceğim. Çünkü elimde şey var. Aslında bunu bir yere sabitlemem lazım. Bunu sabitlesem <laughs> çok saçma olur bence. Bu arada zaman azalıyor arkadaşlar. Ben hemen şeyleri yapıp. Aa, zaman azalmıyormuş. Azalıyor mu? Zaman azaldı arkadaşlar. Ben buraya çizip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir tane yaptım. 14 saniye kaldı. Şimdi bunu keseceğiz böyle, sonra üzerine bant yapıştıracağız. Hemen onları yapıp geliyorum. Sonra arkadaşlar önceden yaptığımız şeyi böyle yapacağız. Hepinize bay.